Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Harikayız. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ee, peki önce kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Hmm. Şöyle, ismim Ömer.
Hı hı.
Normalde sağlık meslek lisesi mezunuyum.
Evet.
Anne sağlıkçı, hemşire, baba da öyle. Ticarete atıldık.
Hı hı. Evet.
Ufak tefek bir şeyler yapıyordum. Kuryelik de yapıyordum yanı sıra. Sermayemi oradan kazanıyordum. İşin içinden geliyoruz buraya kadar.
Hı hı.
Ondan sonra tamamen salıp ticarete yöneleceğim dedim. Kendi bildiğim işi yapacağım, kendi sevdiğim işi yapacağım. Konu buralara kadar geldi.
Artık işimizi, kendi işimizi yapalım noktasına kadar gelmiş.
Kesinlikle.
Peki birazcık da sizi tanıyalım efendim.
Evet, ben Burak Güngör, e, işletme bölümü mezunuyum.
Hı hı.
E, yirmi dokuz yaşındayım. E, Bu arkadaşımla birlikte bu sektörün içinden geliyoruz zaten.
Hı hı.
Burada başarılı olacağımıza inanıyorum. Birlikte el ele vererek bu işi başaracağız.
İnşallah. Hı hı. Beraber bir yolculuğa çıkmışsınız. Biraz hikayenizi dinleme fırsatım oldu.
Evet.
Bir de sizden dinlemek istiyorum. Nasıl başladınız? Neden Bodrum'dasınız? Nerelerden geldiniz? Ben biliyorum. Ama istiyorum ki seyircilerim de öğrensin.
Şöyle, İstanbul Silivri'deyiz ikimiz de yıllardır. yirmi yirmi beş sene oldu. Ben yirmi üç yaşındayım. Dedik ki bir atılım yapalım, ne yapabiliriz? Araştırmaya girdik, dedi, dedik işin içinden geliyoruz. En iyi bildiğimiz işi yapalım. Bunun yanında da işte ufak tefek al sat motor.
Tabii.
Anladım. Motorcuyum ayrıyeten de.
Harika. Hı hı.
<laughs> Ondan sonra araştırmaya başladık. Ee, Hızır'la tanıştık.
Hı hı.
Hızır araştırmaya başladık. Sistemi çok güçlü, entegrasyonu var.
Hı hı.
Saniyeler içerisinde paketleri teslimat süresi sözü veriyor. Paketlerin kurye tarafından iptal olduğu zamanda da e, restoran üzmemek babında paket ücretini geri iade ediyor. Böyle kolaylıkları var. Ve daha çok kurumsal kurumsal bir firma ama kurumsal bir firmadan ziyade hani müşteri patron ilişkisi değil de aile kardeş ortamı içerisinde çalıştırıyor herkesi. Ee, bu şekilde bir açma kararı aldık. Bodrum'da şöyle oldu. Yıllardır Muğla'ya gelip gidiyorum. Buraları seviyorum. O İstanbul'un binalarından <laughs> kaçmak istedik. Ondan sonra bir araştırmaya başladık. Bodrum önümüze geldi. İki hafta, iki buçuk aydır araştırıyorum Bodrum'u. İki hafta önce de fizibilite çalışması için geldim buraya. Hiç uyumadım, işten çıktım geldim. Uykusuz bir şekilde dükkanları gezdim. Fiyat aldım, kuryelerle tanıştım, insanlarıyla konuştum. O şekilde süreçler ilerledi. Ondan sonra Silivri'ye tekrar döndük, dedik ki biz bir daha gelelim. Bu işi yapacağız orada, inanıyoruz. Ondan sonra konu buralara kadar geldi.
Hı hı.
Bu serüvende en çok ailem destek oldu, annem babam.
Teşekkür ederiz.
Her zaman arkamdaydılar. Burhan da aynı şekilde öyle, çok yakın arkadaşım.
Kesinlikle.
Hı hı.
Beni benden daha iyi bir şekilde tanıyıp yönlendirmeleri oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan.
Ağzınıza sağlık.
Yemeğe.
Çok memnun oldum gerçekten ikinizle tanıştığıma.
Biz memnun olduk.
Ee, dediğim gibi Allah yolunuzu açık etsin.